Selamünaleyküm arkadaşlar. Abdestimizin bozulmaması için dikkat etmemiz gereken konulara geçmeden gelin birlikte doğru abdest nasıl alınır öğrenelim. Abdest nasıl alınır? Abdest almaya niyetlendikten sonra Eûzü Besmele çekilerek eller bileklere kadar yıkanır. Parmakta yüzük varsa bu arada kımıldatılır, altına suyun geçmesi sağlanır. Üç defa sağ avuca su doldurularak bu su ile ağız çalkalanır. Abdeste başlamadan önce dişler misvak ve fırça ile temizlenmemiş ise ağza su verme işlemi sırasında parmaklarla dişler ovulabilir. Konumuza devam etmeden önce bu gibi faydalı videoların daha fazla kardeşimize ulaşması ve bizlere destek olmak adına lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bundan sonra üç defa sağ el ile burna su çekilir. Sol el ile de etrafı rahatsız etmeyecek şekilde sümkürüp temizlenir. İki avuca su alınarak üç defa yüzün her tarafı yıkanır. Dirseklerle birlikte önce sağ kol sonra sol kol üçer defa yıkanır. Eller ıslatılıp sağ elin içi ile başın ön kısmına meshedilir. Başın meshinden sonra elde kalan yaşlık ile veya el yeniden ıslatılarak kulak ve boyunda meshedilir. Önce sağ ayak sonra da sol ayak topuklarla birlikte üçer kere iyice yıkanır. Parmak aralarına su geçirtilir. Gerek abdest sırasında gerekse abdestten sonra abdest dualarının okunması çok sevaplıdır. Abdesti bozan şeyler nelerdir? İdrar ve dışkı yollarından idrar, dışkı, meni, mezi, kan gibi bir necasetin herhangi bir sıvının veya maddenin çıkması, dışı yolundan gaz çıkması, yellenme. Ön ve arka yolların dışında bedenin herhangi bir yerinden kan, irin, sarı su gibi akıntıların gelmesi, vücuttan çıkan kan akmağı veya çıktığı yerin çevresine dağılmadığı sürece abdesti bozmaz. Yaradan çıkan irin ve sarı su da böyledir. Çıktığı yerin dışına kendiliğinden dağılmayan bu sıvıların silinmesi halinde de abdest bozulmaz. Hacamat yoluyla kan aldırmak, sülük tutmak da abdesti bozar. Kan, irin ve sarı sudan başka olan akıntılara gelince bunlar ancak bir dert ve hastalık sebebiyle akıyorlarsa abdesti bozarlar. Mesela bir göz hastalığından dolayı gözleri sulanan kimselerin abdesti bozulur. Bir hastalığa bağlı olmayarak gelen akıntılar ise abdesti bozmazlar. Mesela ağlama ve çok gülmekten dolayı akan gözyaşı veya havanın soğukluğu sebebiyle burundan gelen akıntı abdesti bozmaz. Vücuttaki kabarcıklardan çıkan safi su bir görüşe göre kan gibidir, abdesti bozar. Diğer bir görüşe göre ise abdesti bozmaz. Bu ikinci görüşte uyuz olanlar ve çiçek çıkaranlar için kolaylık vardır. Zaruret halinde bu görüş ile amel edilmesinde bir sakınca olmadığı İmam-ı Hulvani'den nakledilmiştir. Mayasıl ve eksama yaşlığı ve parmak araları pişintisi ise abdesti bozmaz. Şafilere göre önden ve arka yoldan başka herhangi bir uzuvdan gelen kan, irin, sarı su gibi akıntılar abdesti bozmazlar. Ağız dolusu kusmak, kusmuk, yemek, su veya safra gibi bir madde olabilir. Kusuntunun azar azar geleni dahi bir araya toplanınca ağız dolusu miktarına ulaşıyorsa abdesti bozar. Ağızdan tükürüğe eşit veya ona galip gelecek miktarda kan gelmek, galibiyet veya eşitlik renkten belli olur. Renk sarı ise tükürük fazladır. Kırmızılık eşitliği gösterir. Kızıllık ise kanın galip olduğunu, tükürük kandan fazla ise abdest bozulmaz.
Ayva, elma vesaire gibi şeyleri ısırmakla onlarda kan eseri görülse bile abdest bozulmaz. İnsanın kendine hakimiyetini kaybettiren uyku abdesti bozar. Bu uyku ister yan üstü yatarak, ister sırt üstü yatarak, ister yüzü koyun yatarak, ister oturup dirseğine dayanarak olsun hüküm aynıdır. Yanında konuşulanları duyacak derecedeki hafif uyuklamalar ise abdesti bozmaz. Bir şeye dayanarak uyuyan kimsenin dayanmakta olduğu şey çekildiği takdirde düşecek derecede uykuya dalmışlığı varsa abdesti bozulur. Az veya çok süreli baygınlık, namazda gülmek, tebessümle gülmek ayrıdır. Gülmek seslidir, işitilir. Bu yüzden namazda abdesti bozar. Abdest bozulunca namazda bozulmuş olur. Tebessüm sessiz olduğu için namazı da abdesti de bozmaz. Yalnız kendi duyup işiteceği kadar hafif gülmek ise namazı bozar. Fakat abdesti bozmaz. Şafilere göre namaz içindeki kahkaha ile bile abdest bozulmaz. Teyemmüm etmiş kimsenin suyu görmesi teyemmümle alınan abdesti bozar. Özür sahipleri için namaz vaktinin çıkmasıyla abdestleri bozulur. Esrar veya içki içerek sarhoş olmak da abdesti bozar. Bu gibi sarhoş edici içkileri kullanmak kesin şekilde haram olmakla birlikte insanı sarhoş etmeyen miktarı abdesti bozmaz. Rabbim cümlemizi amellerini düzgün yapanlardan eylesin. Bu kanalda duyacağınız her şey hayırdır. Hayırdır kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.